Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Çağımızda binlerce inanan, yüz binlerce Müslüman imanın değerini hakkıyla bilmiyor. Hatta bunların içerisinde birçokları Batı kültürünün etkisiyle kendi dinini öğrenmeme cehaletiyle inkara düşüyor. Küfre giriyor. Fakat kafir olduğunun farkında değil. Pozitivizmin etkisiyle, materyalizmin etkisiyle, Batı kültürünün zihinleri işgal etmesiyle dinden çıkıyor. Açıkça söyleyelim değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim 6000 küsur ayeti. Bir ayetini inkar etse bir insan dinden çıkar. Tamamını inkar etmesine gerek yok. Bir ayet. Çünkü din bir bütündür, bölünme parçalanma kabul etmez. Ya toptan alırsınız ya da reddetmiş olursunuz. Değerli kardeşlerim, dikkat edin. İnkar değil, Allah'ın kitabında açık seçik yazdığı, Peygamberimizin mütevatir hadisinde bildirdiği bir konuyu, bir bilgiyi inkar etmek nasıl insanı dinden çıkarırsa, onu beğenmemek, onu sevmemek, onu çirkin görmek, onunla alay etmek, onu aşağılamak, o da insanı dinden çıkar. İstediği kadar ben Müslümanım desin. Kesinlikle dinden çıkar ya. Detaylar var. Onlara girmiyoruz. Zamanımız yok çünkü. Mesela Allahu Teala 4'e kadar evlenmeyi erkeklere izin vermiş. Bu bir ruhsattır, emir değildir. Bir evliliği de tavsiye etmiştir. Bir evlilik insana daha uygun, saadetine, mutluluğuna daha uygundur. Ama dünyanın bir türlü hali var. Adamın eşi vardır ama yatalak hastadır. Felç olmuştur, yatıyor. Ne kendine bakabiliyor, ne eşine bakabiliyor. Bu adamın ikinci bir eş alması gerekiyor. Bunu boşayacak mı şimdi? Yüzüstü bırakacak mı? Doğru bir şey mi? Hayır. Onun sorumluluğuyla beraber ikinci bir eş almaya Allah izin vermiş. Bazen savaşlar olur, erkekler olur, kadınlar çoğalır. Fuhuş önlensin, fakir fukaralık önlensin, kimse sokakta kalmasın diye evlenmek yerinde bir hareket olabilir. Veya şöyle olur, böyle olur. Allahu Teala izin vermiş. Canım öyle şey mi olur? Çok eşlilik çirkinliktir, şöyle rezilliktir. Niye? Batılılar böyle görmüşler. Orada tek eşle yetinen erkek mi var? Dürüst olsunlar, dürüst. Bir kadınla yetinen bir erkek mi var? Neyse ya.
Neyse ya. Kendileri nikaha kaldırmışlar ya. Zinayı suç saymıyorlar, ayıp da saymıyorlar. Kim kiminle can isterse yatıyorlar. Bizim nikah yara sorumlulukla evlenmemize dil uzatıyorlar. Haddinizi bilin ya. Haddinizi bilin bir kere. Ama şimdi öğretilmiş bu batı kültürüyle bizim Müslüman kadınımız da çok evliliğe karşı çıkıyor. Öyle şey mi olur? Peygamber bunu niye emretmiş? Allah bunu niye emretmiş diyor. Neuzubillah dinden çıkıp kafir oluyor. Öyle diyeceğine Allah başımıza vermesin dese kabul. Kimse bundan hoşlanmaz bayan olarak dese kabul. Fıtrat öyle. Ama Allah bunu niye emretmiş ki diyerek <clears throat> Allah'ın emrini inkar etmek veya çirkin görmek insanı dinden çıkarır. Dikkat edin. Bakın eskiden Osmanlılar Avrupa'ya fütuhata gittikleri zaman Hristiyanların çocuklarını esir olarak aldıklarında bir kısmını Yeniçeri'ye verir, asker yaparlardı. Orada Müslüman olur, İslam öğrenir, Allah yolunda cihadı öğrenirlerdi. Bir kısmını da Enderun alırlar. Yani sarayda mektepler alırlar, onları eğitirler, yetiştirirler, iyi bir Müslüman olur ve devlete hizmet eder, insanlığa hizmet ederlerdi. Alim ve bürokrat olurlardı. Şimdi tam tersi oldu ya. Kafirler bizim çocuklarımızı alıyor. Kimisini materyalist, kimisini komünist, kimisini sosyalist, kimisini nasyonalist, kimisini faşist, kimisini bilmem ne olarak yetiştiriyor. İçimize sokuyor. Anarşist oradan çıkıyor, terörist oradan çıkıyor, millet düşmanı oradan çıkıyor. Veya bütün bu anarşi, terörizm olmasa bile kendi tarihini beğenmez, kültürünü, medeniyetini beğenmez, kendi insanını beğenmez. Avrupa, Batı dediğiniz zaman gözleri parlar, Müslüman dediğiniz zaman suratı burası böyle acı acı. Bunlar da imanlarını kaybetmişlerdir. İslam'dan utanıyorlar ya. İslam'dan utanıyorlar. Bir Müslüman gördükleri zaman sakallı ya da sarıklı ya da cübbeli gıcık kapıyorlar. Bir karikatür görmüştüm. Böyle cübbeli, arkasından sarıklı olduğu belli olan insanlar yolda giderken bağırıyor, çağırıyor, hakaret ediyor onlara. Adam bize niye bağırıyorlar diye geri dönüp bakıyor ki bir papaz cübbesiyle, efendim sakalıyla, elinde asasıyla bir papaz, affedersiniz diyor, ben sizi diyor hoca sanmıştım. Diyor papaz olduğunu bilemedim, bağışlayın. Puh senin yüzüne alçak adam.
Bizim filmlerimizde imam, hoca dedin mi, kadın göbeği yazan, muskacı, üfürükçü, sahtekar, ağalara, paşalara, zenginlere dal kavuk, yağcı, karaktersiz, şahsiyetsiz, eline fırsat gelirse insanlara hakaret eden, elinde bu kadar sopasıyla çocuklara döven, konuştuğu zaman böyle adam gibi konuşuyor, ağzından tükürükler, salçalar saçan insan olarak resmederler. Ama bir batılı hayat kendi filmlerinde bir papaz veya bizimkiler papazı filmde gösterecekleri zaman en güzel kıyafetleri giyen, en güzel konuşmaları yapan, toplum içerisinde en saygın insan. Niye böyle? Çünkü bu milleti İslam medeniyetinden döve, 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 söve, söve Batı medeniyetine zorla sürdüler ve Batı medeniyetinin dini Hristiyan olduğu için Hristiyan olmasını istediler. Yani tanassür etme kanunlaştırılacaktı, güçleri yetmedi. Tanassür etmek yani Nasranileşmek, yani Hristiyanlaşmak. Ne dediler? Biz Batı kültürünü aldık, İslam'dan çıkmaz, din olarak İslam'ı değiştirmezsek Batı kültürü, Batı hayat tarzıyla İslamiyet çatışır, çelişir, durmadan din davası, irtica işte hep oydu, irtica hep oydu. İrtica, irtica, irtica diye dinle savaşıyorlardı. Bu savaşmanın kökünü kesmek için İslam'dan çıkmalı ve Hristiyanlığı kabul etmeliyiz. Ama bu milletin imanı karşısında bu haltı başaramadılar, yapamadılar. Zamana bırakalım dediler. 15-20-30 sene sonra kendiliğinden bu millet gavur olur dediler. Gavur yani onlara göre batılı olur. <clears throat> Evet, birçok insanımız imanını kaybetti. Batılı gibi oldu. Bir Yahudi gibi, bir Hristiyan gibi yaşıyor. Müslüman gibi yaşamaktan gıcık kapıyor, nefret ediyor. Ama milletin imanı yerinde sapasağlam duruyor da amelde bir gevşeklik var, muamelede bir gevşeklik var, ahlakta bozulmalar oldu. Değerli kardeşlerim, Allah'ın bir ayetini inkar eden dinden çıktığı gibi Allah'ın ayetini beğenmeyen, manasını beğenmeyen, gıcık kapan, sevmeyen, aşağılayan, bunlar da dinden çıkar diyoruz. Bize inanmıyorlarsa açsın okusunlar. Kitaplarımızda, akaid kitaplarımızda, ilmihal kitaplarımızda imanın sıhhat şartları, imanın sahih olması için, yani geçerli olması şartlar, kitaplar var. Biz bu konuda imanın kıymeti ve korunmasını yazdık. İnancın kıvancını yazdık. İnançta arınmayı yazdık. İnançta kirlenmeyi yazdık.
Daha birçok kitaplarımızda, mesela sistem ve şeriatta vesaire vesaire bunları işledik. İnanmıyorlarsa bu sözlerimize ellerinde telefon var. Alo fetva hatlarına, Diyanete müracaat etsinler. Bir zahmet gitsin müftülüğe sorsunlar bu bilgi doğru mudur değil midir diye. Yanlışsa gelsin bize yanlış desinler, bize hakaret etsinler, kabul ederiz ya. Değerli kardeşlerim, durum çok kötü. Çocuklarımız maalesef İslam'dan soğuyor, dinden çıkıyor, kafir olduklarının farkında bile almıyorlar. Hazreti Ömer bir kişinin dinden çıkıp boynunun kafir olarak vurulması karşısında bu kadar perişan olmuştu. Peki biz ne yapalım? Değerli kardeşlerim, ben de Müslümanım diyen binlerce, milyonlarca insanın <clears throat> din ve şeriat hakkında çok çirkin, çok yakışıksız sözler söylemeleri dinden çıkmak değil midir? Evet, dinden çıkıyor ve mürted oluyorlar. Mürted irtidat etmiş, yani gerisin geriye küfre girmiş insan. Ne yapmamız gerek? Eğer bu insanlar söyledikleri veya yaptıkları bu işlerle dinden çıkıp kafir olduklarını bilmiyorlarsa, siz ey bilenler nasıl rahat uyku uyuyabiliyorsunuz? Siz ey toplum içinde yaşayan müftüler, vaizler, hocalar, müezzinler, din dersi öğretmenleri, İmam Hatip Lisesi öğretmenleri, şeyhler, sufiler, dervişler, yazarlar, çizerler, evlatlarımızın cayır cayır küfür ateşinde yanmaları karşısında boğazınızdan lokma nasıl geçiyor? Ey bilenler, bu dini sadece kendiniz için mi öğrendiniz? Ya başkaları da bilgiyi kendi için öğrenselerdi? Mesela doktorlar bilgiyi kendileri için öğrenselerdi. Siz de hasta oldunuz, sizi tedavi etmeselerdi. Ben kendim için öğrendim bu bilgiyi, bana ne senden deselerdi. Ne yapardınız? Nasıl kükrerdiniz? Millet dine muhtaç, dini öğrenmek istiyor. İstese de istemese de öğretme sorumluluğunuz var. Anlatmak durumundasınız. Reddetsinler, bir kere daha anlatacaksınız. Ne yapıyorsunuz siz?
Sorun sadece onların bizim eve kadar gelip de bana sormaları değil, yerine göre benim onlara gidip anlatma sorunu. Bazı insanlar var, evlerinde otururlar, Beytullah gibi, Kabe gibi maşallah herkes gelsin beni tavaf etsin. Ya bir gün de sen kalk git de şu topluma anlat yani. Kendimi de zaman zaman kınıyorum. Yaşlandım diyorum, hastalık diyorum, şudur budur diyorum. Toplumdan kısmen kesildim ama emin olun içim ızdırap dolu. <clears throat> Yani insanları ziyaret etmek, esnafı ziyaret etmek, efendim <clears throat> hastaları ziyaret etmek, akrabaları ziyaret etmek, derneklerde, vakıflarda insanlarla bir araya gelmek, onlara hem dış görünüş itibariyle hem de bizzat anlatarak dini tebliğ etmek vazifemiz varken evimizde oturmaya başladık yani. Değerli kardeşler, biz ümmeti Muhammediz ve vazifemiz insanlığı İslam'a davet etmek. Lütfen kendimize gelelim. Biz İslam'ı bütün dünyaya yayalım derken kendi evimizi ihmal etmişiz, kendi yavrularımızı ele küfre kaptırmışız maalesef. Kendi içimizde sağlıklı olalım ki dışarıda da sözümüz dinlensin yani. Onlar ki laf ile verirler dünyaya nizamat, bir türlü teseyyüp bulunur hanelerinde diyor Ziya Paşa. Onlar ki ağızlarını açtıkları zaman dünyaya nizam verirler, fakat kendi evlerinde bin türlü ayıp var, kusur var, günah. Kendi evimizde, kendi içimizde İslamiyet'i güzel yaşayamazken, bilip yaşayamazken başkalarına nasıl anlatacağız, anlatsak nasıl dinleteceğiz? Dert çok değerli kardeşler. Bunun için davet ve tebliğ vazifesi de çok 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 önemli. İman kadar önemli. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sorumluluk bilincimizi artırsın. Aşk versin, şevk versin bu uğurda. Hoşça kalın ve selam.